Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda bizim kırmızı katil golfümüzde yarışıyoruz. Evet evet şöyle bir yarış isteği atalım. Lan, lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yap? Sakinim sakinim. İlk yarış isteğimiz geldi. Benim üstümden atlayan çekici sen misin lan? Seni var ya delik deşik edeceğim. Gel buraya. Ya benim golfü geçmenin ihtimali yok. Bak gülüyorum sana sadece. Kalkışta direkt yok ediyorum. Bak izle izle. Direkt iki yüz dedik. Üf. Farkı açtık. Hadi baba kaçar. Allah'a emanet. Ya bir daha kimsenin üstünden atlama aslan parçası. <laughs> Nasıl geçtim ama? Burada bir tane kırmızı Ankara işi bir E otuz görüyorum. Bak yaklaşma, golfün tersi terstir. Bak yazılımlı diyorum tırcı. Bak arabam felaket diyorum. Bak son kararımı tekrar düşün. Peki peki sen bilirsin. Kalbimizi atalım. Şöyle dip gaz ve asılayım gideyim, direkt yok oluyoruz ya direkt. Huu, bayağı duman atıyor ama da. Bizim araba tabi her zamanki gibi ışınlanmayı icat etti. Bakalım kaç saniyede bitirmişiz. altı nokta doksan altı salise. Bitti. Hadi Allah'a emanet. Burada bir tane yeni kurban yakaladık. Baba Pro Doruk. Adamda B M W i sekiz var. Bugün de şansımız hep kırmızı arabalarda denk geliyor. Kırmızı olsun, üç kuruş pahalı olsun. Başlayalım bakalım bir. Birazcık avans söyleyeyim gitsin. Bak şimdi nasıl yakalıyorum. Bak seyret. Üf. Bu arada yarış bin altı yüz metre. Ee, bizim araba böyle birazcık ilerleyince, hele şuradan geçerken uçuyor zaten. Bak şimdi. Allah. Araba yerden <laughs> kesildi. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi. Lan çarpma. Çarpma, hayır. İyi tamam, gene de birinci olduk. Tamam çok iyi. Bakalım geliyor mu? Aa gelmiyor. Buradan birine bir yarış isteği gönderelim bakalım. Kabul edecek mi? dört yüz iki metre yarışmak istiyorum gene. Güzel güzel güzel. dört yüz iki metre. Çizimli gayet güzel bir araba. Ama inanıyorum ki bunu da geçeceğim. Yani öyle düşünüyorum şahsen. Kalbimizi atalım. Şöyle bir dip gaz, bir asılıp kalkalım bakalım. Hadi bakalım. Abi bizim araba çok hızlı ya. Valla acayip fark atıyor. Direkt yok oluyor yani. Bakalım kaç saniyede bitirmişiz. altı nokta doksan yedi. Her yarışta bir salise düşüyoruz. Canlarım, ciğerlerim, yeni kurbanımız Eyüp kardeşimiz. Baya güzel tam bir rol arabası var ama inanıyorum ki tozu dumana katacağım. Stoplarımı izleteceğim. Yani öyle inanıyorum şahsen. Hadi gel. Lan gelsene. Ya senin burada bir tane formüle buldum ve hemen önüne kırdım dedim. Hemen yarışmanızı gel buraya. Şöyle dört yüz iki metremizi seçelim. Lan sen bittin. Sen bittin var ya. Gülücüklerimizi atıyoruz her zamanki gibi. Bir tane de öpüyoruz. Lan niye ağlıyorsun? Kıyamam sana. Neyse yarışı bir şöyle başlatalım. Ya direkt yok oluyor ya. Bizim araba direkt böyle iki yüz, iki yüz elli, üç yüz diyor. Hop yarış bitiyor sonra. Evet Eyüp'ü yakaladık. Gel bakalım buraya. Var ya sana hiç acımayacağım. Seni direkt yok edeceğim. Hazır mısın? Bak bak bak. Lan.
Oha, lan oğlum. Aa, adamın arabası hileliymiş. Oha. <laughs> Vallahi helal olsun. Bu videoluk bizden bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.